Arkadaşlar merhaba. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar kamyon yükleyeceğiz şimdi. Şöyle ayağımızın altını yapalım. Pek de iyi olmadı sanki. Şöyle kamyon gelsin. Bu da ilk videomuz olsun. Arkadaşlar toprak biraz nemli, yapışkan bir malzeme. Biraz kamyonun içine indirirsek iyi olur. Şöyle. Şöyle indirip indirip atalım. Aklınız olsun, hani kovaya yapışır, birden gider. Makine şu anda ekonomide çalışıyor arkadaşlar. Seriliği bu. Son levye kullanıyorum. Yarım falan değil. Yani levyeleri sonuna kadar açıyorum, kapatıyorum mesela. Bana biraz yavaş yani şu 230'un tonajına göre biraz yavaş geldi. Bir kademe açalım. Şu an power'da arkadaşlar. Burada motor sesi de biraz değişime uğruyor ve hızlanıyor. Şöyle. Bu şekilde. Ayağımızın altını biraz düşürdük. Yüklememiz biraz daha rahatlaştı. Daha önce yüksekti. Yüksekte yüklemek hem makinenin boyundan kesiyor hem rahat çalışmasını engelliyor. Makine 230 HİDROMEK 2020 model 6000 saat. De şu an makine. Şöyle yine biraz daha ileri gelelim. Biraz da öbür taraftan alalım. Şöyle. Önlü arkalı komple yükleyeceğiz kamyonu da. Böyle aldık önden. İster arkadan başlayın, ister önden başlayın doldurmaya, fark etmez. En güzeli, en rahatı ortayı doldurun. Ortadan sonra ön, önden sonra arka. Çünkü arabanın beline biraz ağırlık verin. Araba fazla esnemesin, sallanmasın. Tam yerinde yapamadık makinenin aslında. Direkt çıktık da. Ya bu kadar erken geleceğini de bilmiyordum aslında.
Şöyle. Şöyle bir yarım daha atalım. Fazla doldurmadan. Fazla hürük de olmasın yani üzerinde. Şöyle. Şöyle arabanın üzerinde bir düzleme geçelim. Makinede bir yeri ötüyor artık. Şöyle kornamızı basalım. Kamyon gitsin. Dur bakayım.
Çek toprak bastım abi.
Basayım mı? Yani üzerine biraz diyor bas hani rüzgardan falan şey yapmasın. Ya normalde yapışır da. Neyse artık dışarıya şeyden daha iyi. Dışarıya saçılması gibi herhalde. Arkadaşlar 230'da da ufak böyle bir videomuz olsun. Bundan önce makinenin bakımları gibi video çekmiştim ama yarım kaldı. Şey yapamadık hani. Toparlayamadık onu. Kamyonlar da güzelmiş aslında, 33-40. Bayağı güçlü Mercedesler. Ben daha önceki çalıştığım gölet şantiyelerinde falan yani vazgeçilmez bir arabaydı aslında. Şöyle biraz daha inelim. Şöyle ayağımızın altını düzleyelim. Makinamızı düzlüğe çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomda bu kadar olsun. Kısa kısa çekeceğim artık. Fazla uzatmayacağım. Öğrenmek isteyen arkadaşlar, makineyi tanımak isteyen arkadaşlar. Şu an makinamız bakın power'da çalışıyor. Buradan atla buraya atması bu.
Şimdi alalım. Şu da F, bu tesviye modu ama hiç kullanılmaz. Bu da ekonomi arkadaşlar. Makinenin sesini, yani makinenin içindeki titreşimi falan duyuyorsunuz. Yani böyle de şu makinenin yani ekonomide bile bu kadar yavaş çalışması biraz saçma bence. Ne bileyim yani 20 tonluk makine vızır vızır olması gerekiyor ama bu makinede öyle bir şey yok. Biraz yavaş geldi bana ama güzel, rahat, operatör için her türlü imkan verilmiş, sağlanmış. Mesela size şöyle ufaktan daha önceki videoda gösterdim aslında ama bir daha şey yapalım, geçelim üstünden. Arkadaşlar levyesi bildiğiniz gibi böyle 2020 modelleri böyle sadece. 2020'den sonra büyüyor, biraz daha böyle büyüyor. Ekran zaten böyle. Radyomuz, kameramız. Kamerayı sildim, biraz daha temizlendi gibi. AUX, USB girişi. Onların girişleri de burası. Buradan taktığınız zaman ekrana giriyorsunuz, dinleyebiliyorsunuz. Şurada çakmaklığımız, gazımız, teyp, teybe geçtiğimiz zaman
Bana kulluk etmeyi kibirlerine yedire.
teybimiz böyle, daha önceki arkadaş herhalde şey dinliyordu. Saklama gözümüz, kontak. Kontak sadece açık kaldığı zaman basıyorsunuz. Start, stop. Stop eder. Biraz uzun süre basmanız gerekiyor. Ekranı komple kapatmak istiyorsanız da bu şekilde kapatabilirsiniz. Aklınızda bir şey daha olsun bu makine kullanılır. Az bir şey. Bakın. Şu şekilde geldiği zaman teybi falan her şeyi dinleyebilirsiniz. Ekran açık kalır. Arkadaki mazot pompamız var. O çalışır. Komple bu tık sesini duyarsanız, şu anda dıt dıt sesi duyarsanız arkadaki mazot pompası tıkır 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 sürekli mazot basar. O da onun ömrünü kısaltır. Kapı açma, kapatma. Camlar böyle. Hitachi'de sadece bu var. Ha, sadece bu var. Ön tarafı yok. Ön tarafın olması çok güzel. Biraz daha kullanışlı geldi bana. Saklama gözlerimiz yine oralarda. Klima ünitemiz burası. Lambalarımız. Lambaların çoğu buradan. Şunlar. Çoğu orası. Klima havalan.